Merhaba arkadaşlar. Ee, bu eğitimde yurt dışı hesabından eğitimi veriyorum. Ee, bildiğiniz gibi bir önceki eğitimde yani e, hesap açılışı yaparken sizin hesap adresinize bir kod gelecekti. Bu kodla doğrulamayı yapacaksınız. E, muhtemelen siz açtığınız zaman, giriş yaptığınız zaman şifre bilgileriyle o kodu isteyecektir sizden. Kod bize kendi kodumuz geldi. Ortalama e, bir hafta sürdü ya da sürmedi diyelim. Şu şekilde bir e, kağıtla, zarfla geliyor yani kod. E, P T T aracılığıyla geliyor. Kodu işledikten sonra herhangi bir problem olmadan e, siz de e, yurt dışı firmasına geçiş sağlayabileceksiniz. Ama olur da e, yine de askıya, yani suspend denen kısma alınabilir mağazanız. O kısma geçtiği zaman da e, herhangi bir sıkıntı olmuyor. Yani e, onu özellikle söylemek istiyorum size. Yani e, tamam benim hesabım suspend oldu. Ne yapacağız? Nasıl bir yol çizeceğiz? Nasıl bir e, durum izleyelim gibisinden bir yola girmeniz gerekmiyor. E, yapmanız gereken işlemlerden biri, e, şurada bir şey gelmiş de onu sonra kontrol edeyim ben. Yani bildirimlerde bu şekilde geliyor zaten hata olduğu zaman. Büyük bir ihtimalle bizim e, kartımızda bir problem vardı. Hesabımız suspend olmadı ama e, kredi kartını şu an için tanımlamadı. E, yeni kart tanımlatmak için işlem yaptık. Şurada e, bu nedenle para yatırma yönteminiz eksik veya geçersiz diyor. E, hem sisteme para yatırma hem de sisteme para çekme hesabımda değişiklik yapmaya çalışmıştım ben. Ondan dolayı böyle bir hata aldım. Ee, sizler yapmanız gereken işlemler, e, hesabınız suspend olduysa özellikle gelen maillerinize dikkat edin arkadaşlar. Mailleri tek tek kontrol edin. Türkçe'ye çevirin. Maillerde yapılması istenilen sizlerden genelde e, evrak istenecektir. Hani e, Amazon kısaca karşısında ciddi olarak işi yapmak isteyen muhataplar arıyor. Yani e, gerçekten kişi e, gerçek kişi mi, satıcı mı, kendine ait kredi kartı var mı, işte kendine ait e, bilgiler nelerdir, yani yaşı kurtarıyor mu? Özellikle bu gibi işlemleri yapılması için e, suspend yapıyor ve sonrasında istenilen evraklar e, düzgün bir şekilde taranarak gönderildikten sonra hesabınız tekrar kullanıma açık hale geliyor. Yani bu e, süreç tabi bir ay süren de var, altı ay süren de var, iki ay süren de var, bir hafta süren de var. Bu tamamen Amazon'un e, o anki yoğunluğuna bağlı. Yani Amazon'la sürekli maillerle görüşmeler yapıyorsunuz. Gelen mail üzerinden görüşmeler yapıyorsunuz. Yeri geliyor müşteri hizmetlerinden Türkiye kısmından sizleri arayanlar olacaktır. E, onların numarasıyla da iletişim yapacaksınız. Gerekirse numaralarınızı kaydedin o arayan kişilerin. E, tüm bilgileri hani nasıl yapılması gerektiği ile ilgili detaylı şekilde bilgi veriyorlar. Ama olur da yine bu bilgilere istinaden ben yapamıyorum diyen varsa bizimle irtibata geçsin. Biz bir şekilde hallederiz. Mağazasını satışa açık şekilde kendinize iletiriz. Ama e, işte kimliktir, faturadır, kredi kartı ekstredir. Bunların tek tek detaylı bir şekilde e, tarayıcıdan geçip gönderilmesi gerekiyor. Aynı zamanda üye olurken e, daha önceki videolarda da bahsetmiştim. E, Türkçe karakter kullanmamaya özellikle dikkat edin. Türkçe karakter kullandığınız sürece hata alacaksınız. Yani bir tane i harfini, e, I harfini i olarak yazmaz da i olarak yaparsanız tek o hatadan dolayı dahi e, bir tane harften dahi aylarca bekleyebilirsiniz. Hani hatanın nerede olduğunu anlayamazsınız. İşte sistem size mail gönderir. Adresinizde hata verir. Adrese girersiniz, sürekli aynı aynı görürsünüz ama e, tek tek gerekirse harf harf kontrol etmeniz gerekiyor ki satışı e, açabilirsiniz. Ben önceden e, mağazam olduğu için bu e, kodu işleme kısmı zaten bana gelmedi. E, kod geldi ama kodla farklı bir eğitim için açtığım bir yer vardı bildiğiniz gibi. E, o kısımdan giriş yapmayı deneyeyim. Hatta girebilirsem size de göstermiş olayım. Evet, eğitim için gösterdiğim kanalı açtım arkadaşlar. Yani üyeli. E, bildiğiniz gibi abimin adına yapmıştık mail adresini ama diğer bilgiler bizim adımızdaydı. E, gördüğünüz gibi bu kısmı açtığımız zaman direkt e, doğrulama kodu, e, barkod kodunu soruyor. Bize gelen kodu bu kısma giriyoruz. E, bu işlem yeni üyeler için yapılan bir işlem. Eskiden e, üyeliği olanlar için böyle bir işleme gerek duyulmuyordu. Yani ben e, kendi üyeliğimi yaparken böyle bir kod gelmemişti ama e, yeni üyelikte sistem sürekli güncellemeler yaptığı için böyle bir kod istemiş. E, devam et diyoruz. Kodu girdikten sonra evet, bu şekilde bir e, sayfa açıldı. Bilgilerinizi paylaştığınız için teşekkürler. Bilgileriniz işlenirken lütfen bekleyin. Bu altmış saniye kadar sürebilir. E, yani adres doğrulamamız gerçekleşmiş oldu arkadaşlar. Yani beklemeye şu an için devam ediyoruz. Ortalama altmış saniye geçti ama yine de e, asıl ekran gelmedi. Eğitimi bitirmeden o ekranın gelmesini bekliyorum ama çok uzayacak olursa eğitimi bitireceğim. E, bu işlemden sonra siz de aynı benim diğer hesaptaki gibi e, asıl e, ana ekrana gelebileceksiniz arkadaşlar tahminim. Farklı bir bilgilendirme yoksa. Evet, istediğiniz ist, e, isteğin için teşekkürler. Bilgilerinizi aldık ve iki iş günü içinde daha fazla açıklamayı için size ulaşabiliriz. Evet, e, doğrulama kodunu gönderdik. Koddan sonra ortalama iki gün içerisinde bize net bir bilgi gelecek arkadaşlar. E, bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Net bilgi geldikten sonra aynı sayfayı yine açacağım. Sonrasındaki işlemleri yine birlikte devam ettireceğiz. Sıfır hesapla en azından daha hızlı ve daha detaylı anlatırım gibisinden yardımcı olabilirim. Yani diğer hesapta bildiğiniz gibi bir önceki mailde A B D'yi satışa açacaktık ama bizimkinde zaten açık olduğu için nasıl açıldığını size detaylı olarak gösteremedim. Ama bunu da detaylı olarak göstereceğim inşallah. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.